Afrika'da görmeyi beklemediğiniz yerlerden birisi devasa alışveriş merkezleri ama artık var. Afrika'nın bütün büyük şehirlerinde artık alışveriş merkezleri çok fazla olmasa da var. İşte onlardan birisindeyiz.
Darüsselam'ın en büyük alışveriş merkezi.
Dünya artık giderek birbirine benzemeye başladı. Şu kapıdan girerken hangi ülkede olduğunuzu fark etmeyebilirsiniz. Hani burası Danimarka mı, Japonya mı, Türkiye mi, yoksa Afrika'da bir yer mi fark etmeyebilirsiniz eğer insanların yüzüne bakmazsanız. Çünkü her şey sanki standart, tüm dünyada aynı, tıpkı 5 yıldızlı otellerde olduğu gibi. Buradan girdikten sonra sanki dünyadaki herhangi bir şehirde gibi hissediyorsunuz kendinizi. Çünkü aynı markalar, aynı mağazalar.
Visit or not? Which area we visit?
We can go inside there.
Okay.
Alışveriş merkezini nereden gezmeye başlayalım diye konuşuyoruz. Marketten başlamaya karar veriyoruz.
Kasım ayından itibaren başlamışlar yılbaşı hazırlıklarına. Yılbaşı süslemelerine şu anda Kasım ayındayız, başlamışlar.
Şu görüntüye bakınca burası Afrika'da bir market diyemezsiniz tabii ki. Ama artık Afrika'da hızla gelişiyor ve giderek dünyanın geri kalanına benzemeye başlıyor.
We visit where?
Buradan biz de ihtiyacımız olan bazı şeyleri alacağız. Mesela tereyağı, reçel, zeytin, yağ. Bunların bazılarını dışarıda bulmanız mümkün değil.
Hello.
İlk dikkatimizi noodle'lar çekiyor.
Hello.
Aylin'in ana yemeği.
How much? Oh, 3,000. Oh, but oh, very cheap.
Yes.
Başka yerden bir tanesini aldığımız fiyata burada 5 tanesini veriyorlardı.
He buy one piece. One piece almost 1,700.
One piece only, Abby, not all.
Not all?
Not all, no.
Yanımızda bulunan ev sahibimiz Zeytun inanamadı.
No. We can ask.
Really?
Yok dedi, bir tanesidir o fiyatı.
Yes.
Ama dedik böyle paketlemişler, bir sor gel istersen. Gitti geldi, doğruymuş, 5 tanesi bir tane fiyatına.
Minimal City'deyiz. Darüsselam'ın en lüks alışveriş merkezi.
Onlar alışveriş yapa dursun, biz de şöyle bir marketi gezelim.
Say bye.
Yılbaşı süsleri. Burada Kasım ayından başlıyorlar yılbaşı havasına girmeye.
Alışveriş yapanlara baktığınızda sokakta gördüğünüz herhangi bir Afrikalı değil. Tabii ki birazcık daha gelir durumu yüksek Afrikalılar alışveriş yapıyor. İşte bizimkiler de alışverişe hazır.
Okay, home.
Bu alışveriş sepeti ama tekerlekli alışveriş arabası gibi tekerlekli alışveriş sepeti.
What?
Onlar alışveriş yapa dursunlar. Biz de marketi gezmeye başlayalım.
This like this. You can use.
Unlu mamuller reyonu. Aslında burada ekmek çok tüketilmiyor. Pastane ürünleri, pasta, kek türü şeyler çok tüketilmiyor. Ama hem yabancılar için hem de yeni yeni bu ürünlere alışan Afrikalılar için bu reyonlar açılmış.
Yağ reyonu. Burada Türk ürünleri de var.
Merak edenler için söylüyorum. 5 litrelik ayçiçek yağının fiyatı yaklaşık 12 dolar.
Şeyde bakliyat.
Ürünlerin pahalı olmasının sebebi gördüğünüz ürünlerin tamamının ithal olması. Hepsi bambaşka ülkelerden geliyor. Türk ürünleri de var. Başta Türk lokumu olmak üzere.
Also this, look.
Bu ufacık paketlerin kimisi 8 dolar, kimisi 10 dolar.
Almost $10.
Uluslararası çikolata markaları ama her yerde alabileceğinizden daha pahalı fiyatlara burada satılıyor. Çünkü burasının her yere çok uzak ve vergiler daha pahalı. Bir takım sesler duyuyoruz. Bağırış, çağırış, kavga, gürültü oluyor sanki. Ama bakın <laughs> neler oluyor. Alışverişimize döneceğiz. Neler aldık, kaç para ödedik merak ediyorsanız bekleyin.
Aktivitenin ardından devam ediyoruz. İçecek reyonu, demir hindi, ananas, mango, smoothie değişiyor işte. Burada bizden farklı ne var diye bakıyoruz. Tatlı patates var, kabak var, <coughs> zencefil bakıyoruz. Bu da zencefilin diğer eşi olan neydi ya? O limon çeşitleri, passion meyvesi, mango. Ha, fiyatlar dışarıya göre neredeyse iki katı. Biz mesela tanesini 500'e alıyoruz, 800'e alıyoruz. Burada 1700 lira mangonun tanesi. Elma. Elmanın fiyatını göremedik. Portakal var. Elmanın 6 tanesi 6500. Yani aşağı yukarı 3 dolar. Pahalı. Burada elma pahalı. Portakal fiyatı yazmıyor şu anda. Üzüm pahalı, elma pahalı. Şeftali pahalı burada.
Hem de dışarıya göre pahalı. Yani mesela biz dışarıda limon grass otunu bir bağını 500 liraya aldık. Burada ufacık bir bağ 1000 lira. Dondurulmuş gıda, balık vesaire. Şimdi ben burada neredeyse kaçak çekim yapıyorum. Çünkü genelde izin almak gerekiyor. O yüzden birazcık hızlı hareket ediyorum.
Bakalım Aylingil alışverişi tamamladılar mı? Neler aldılar? Ne kadar ödeyeceğiz kasada? Uluslararası standartlarda bir market gördüğünüz gibi bütün ürünler neredeyse dışarıdan geldiği için pahalı. Buradan herkes alışveriş yapamıyor. Yabancı misyon şefleri ya da buranın zenginleri alışveriş yapabiliyor. İşte biz de kasadayız. Aslında temel ihtiyaç olarak iki parça bir şey aldık. Onun dışındakiler ıvır zıvır ama ciddi bir para ödedik. Bakın ne kadar ödedik.
Pizzalar. Aşağı yukarı pizza 1,5 dolar. Pizzanın durumuna göre. Mesela şu 1 dolar, bu 1,5 dolar. No, no, no. You how many pieces you buy? Two. This. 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 Okay, no problem. This also five. Is that which one for you? I don't know. Mushroom and this. This another. Burada biraz pahalıya doluyor torba hakikaten. Mesela burası aşağı yukarı 40 dolar. Aldığımız şeyler. Dişe dokunur bir sos var. Değil mi? Aldığımız bir sos var. Bir de şey var. Tereyağı var. Onun dışındakiler neredeyse hani abur cubur.
Afrika standartlarına göre ciddi bir rakam ödedik. Neredeyse asgari ücretin yarısı kadar bir rakam ödedik. Ama buradaki bazı şeyler özel. Mesela Türkiye'den zeytinyağı, ayçiçek yağı gibi ürünler, bulunması zor ürünler ve pahalı ürünler. Buradaki yaşayan Türkler de bu parayı vermeye çekinmiyorlar.
Ya genelde İtalya ya da İspanya çıkar. Çok nadir Yunan.